Merhaba Yengeç Burcu ve yükseleni Yengeç Burcu olanlar. Ee, Mart iki bin yirmi dördün astrolojik etkilerini burcunuza göre değerlendirmek üzere bu videoyu çekiyorum. Ee, <laughs> bayağıdır yoktum. Hani herkes soruyor neredesin, ne yaptın falan filan diye. Yani evet, YouTube'u çok boşladım. Ee, ben de yoğunum hani ama herkes de yoğun hani dönüp bakıldığında evet diyorum hani bir şeyleri sıkıştırmam gerekiyor ve sıkıştırmam gereken şeylerin arasında aslında sorumluluklarım da mevcut. Ee, o yüzden hani videoya geri döndüm ve bundan sonra da döneceğim. Hani söz, hani bundan sonra her ay e, karşınızdayım, yapacağım. <laughs> Aldım, kabul ettim, yedi yedi yedi. Neyse. Ee, <laughs> şimdi bu ay iki tane gündemimiz var. Ama bu iki gündemden önce şunu söylemek istiyorum. Balık burcu aşırı kalabalık. Hani gerçekten bir ben yokum bu balık burcundaki gezegen <laughs> yoğunluğunun içinde. Ee, o yüzden bu ay biraz daha olduğumuzdan duygusalız. Daha böyle duygusal, soft, daha melankolik e, takıldığımız aslında durumlar, haller e, bizi bekliyor ama genel olarak bu ayın gündemine geri dönecek olursak on Mart'ta bir e, yeni ayımız var. Balık burcuna gerçekleşiyor tabii ki de, yani haliyle şu gezegen yoğunluğuna bakın. Sonra yirmi beş Mart'ta da e, bir ay tutulmamız var Terazi burcunda. Bu da oldukça güzel bir tutulma. Neyse. Şimdi Balık burcundaki e, yeni ayla başlayalım. Yeni ay yenilik enerjisi, taze başlangıç enerjisi. Bir konuya böyle bir e, tohum attınız ve bunun filizlenmesini ve büyümesini bekliyorsunuz aslında bu süreç içerisinde. on Mart tarihinde Balık burcunun yirminci derecesinde gerçekleşiyor. Sizin dokuzuncu evinde, evinizde. dokuzuncu ev ne demek? Zihninizi açan her şey aslında dokuzuncu evdir, evdir. Artık saat de e, artık geç olmaya başladı ve benim cümlelerim de kayıyor haliyle. Ee, zihninizi genişleten her şey, eğitim, yurt dışı, okuduğunuz kitaplar, işte tecrübelerinize, yani tecrübelerine güvendiğiniz hocalar, akıl hocaları, baba, e, mahkemeler, yüksek mahkemeler dokuzuncu ev konularıdır. Yüksek lisans, doktora, yurt dışı, eğitim, eş, evlilik evi özellikle dokuzuncu ev ve burada güzel hani böyle çok kalabalık e, bir başlangıç söz konusu. Güzel demeyeceğim, lafımı geri alıyorum. Ee, şimdi bu başlangıç ne olabilir? Bir evlenebilirsiniz bir kere hani en basitinden bu yola doğru gidiyorsunuz. Yani akıl hocalarınızdan bir tavsiye almak için böyle bir çaba içerisine giriyorsunuz. Yurt dışına gidiyorsunuz. Yurt dışı bağlantılı işleriniz belki de bu dönemde artıyor. Yani illa herkes hani şu ekonomide özellikle belki de hani yurt dışına gitmek için biraz zorlanıyor olabilir. Ama eğer bu öyle bir şey değilse hani zihninizi açabilecek herhangi bir eğitim, kurs, dil öğrenme, yeni kitaplar okuma, yeni yerler keşfetme, hani belki bunu hani başka ülkelerde değil de hani bulunduğumuz ülke içinde de çok güzel yerler var. Hani Türkiye'nin her yeri neredeyse cennet. Ee, o yüzden Böyle farklı kültürler, hani farklı hayatlar e, diyebileceğim bir e, başlangıç olabilir sizin için. Yani neler olabilir? İşte dediğim gibi az önce yeni kitaplar okursunuz, farklı insanlarla tanışırsınız, evlilik yolunda hani adım atarsınız. Evlilik de aslında hani bakıldığında e, zihni genişleten bir e, faaliyet, bir e, durum. E, karşıdaki kişinin de haliyle hani böyle hayata bakış açısını da e, şey yaparsınız, böyle kapsarsınız kendinizce. Hani bu manada da evlilik hani bu konuda faydalıdır. Neyse, <laughs> şimdi kısmet olur evine dönmesin bu olay. <laughs> Neyse, e, bu yeni ay değerlendirirken o esnada diğer gezegenlerin birbirlerine yaptığı görünümleri de anlatmam gerekiyor ki bu yeni ayı biraz hani anlayalım ne yapıyor, ne ediyor. Şimdi bu yeni ay böyle biraz hani çok masum göründüğüne bakmayın. Ee, bir kere Merkür Neptün kavuşum etkisi altında. Bu da şey demek, hani kafamız Leyla gibi. Hani kafamız o kadar güzel ki hani karar alamıyoruz. İşte düzgün düşünemiyoruz. Etrafımızdaki insanlara soruyoruz. Onların da kafası karışık. Bize net cevaplar vermiyor. Ee, bir de onun üstüne üstlük hani o kadar böyle şeyiz ki bu kafa karışıklığına rağmen Mars Uranüs karesi var. Bu da şey demek, hani hemen olsun. Hani yok paşam, öyle bir dünya yok bir kere hani. Ee, hemen olsun istiyorsunuz da e, bir şeylere karar vermeden, üstüne düzgün düşünmeden neyi nasıl yapacaksınız? Bunu da düşünüyor musunuz? Bu öyle bir e, başlangıç. Yani yeni bir kurs, yeni bir eğitim, e, yeni bir öğrenme ve zihni genişletme faaliyeti adına ya da bu evlilikle alakalı atacağınız bu süreçle alakalı kafanız çok karışık ama hızlı da sonuçlanmasını istiyorsunuz. Bu şey gibi, bir ayda İngilizce C iki seviyesine çıkarma gibi bir şey. Hani böyle bir dünya yok hani biraz kendinize, belki de çok da özgüvenli de olabilirsiniz bu süreç içinde. Ee, hani böyle hızlı olsun, hani hallederiz ya moduna da girebilirsiniz ama belki bu biraz sizi öfkelendirebilir. Hani bu kafa karışıklığınız, bu e, hemen olsun diye diretişiniz sizi biraz şey yapacak böyle, hani sarsacak, öyle söyleyeyim. Ona dikkat etmenize fayda var. Dediğim gibi çok fazla alt şey de var hani ama siz kendi hayatınıza göre hani bahsettiğim temalarda biraz düşünürseniz ne demek istediğimi iyi anlarsınız. Aa, deyip yirmi beş Mart'a tarihleri getiriyorum. yirmi beş tar- Mart tarihine geldiğimizde Merkür de artık balıktan çıkıyor, Koç burcuna giriyor. Ama peşinden Merkür'ün yerine iki gezegenimiz daha ee, şeyde, balıkta. Yani balıktaki gezegen sayısı çok da azalmadı. Hani dörde düştü, öyle söyleyeyim. E, dördüncü evinizde bir ay tutulması var Terazi burcunun beşinci derecesinde. Şimdi ay tutulmaları tıpkı dolunaylar gibidir. Dolunay nedir? Bilmeyenler için kapanış, sonlanış ya da bir konuyla alakalı eksiğin, hatanın farkına vardığımız dönemler.
Aa, şimdi dördüncü ev konuları ev, aile, yuva, iç huzur, taşıtlar. Bunlarla alakalı bir eksiğin, hatanın farkına varıyorsunuz. Bir sonlanışınız var ya da yeni bir karar alıyorsunuz. Hani bu kararı artık uyguluyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ev alabilirsiniz, evinizi değiştirebilirsiniz, şehir mekan değişikliği yapabilirsiniz. Ailenizle alakalı bir konu belki de artık sonlanabilir. Bir problem varsa eğer. Ya da problem yok da hani bir konuyla alakalı ortak karar almanız gerektiren bir şey var da ya en basitinden hani evet çamaşır makinesi alınacak, hangi markayı alalım tartışması. Ya da koltuk takımı olacak, hangisini alalım. Bunlar da ise daha içinizdeki hani o spiritüel, işte ben kimim, neyim, neyi neden yapmak istiyorum diye böyle bir ruhsal sancılar dönemi içerisindeyseniz ki siz yengeçsiniz hani yani kime neyi anlatıyorum ben. Ee, bu dönemde belki de bir e, karar aşamasına e, gelebilirsiniz. İç huzurunuzla alakalı e, ya da böyle taşıt alma satma e, durumlarınız ya da hani biraz daha erteleyeyim e, şeyleriniz de bu dönemde olabilir. Ya da bir fırsat geliyor, hani bunu artık kaçırmayayım ve yapayım da diyebilirsiniz. Şimdi bu balıktaki gezegen yoğunluğu azalmıyor. Bir orada hesaplaşalım, kararlaştıralım. Ama şu güzel bir şey var. Ee, Venüs ile Satürn balık burcunda kavuşuyor. Ve bu ikili boğa burcundaki e, Jüpiter'e de böyle tatlı, mükemmel, güzel bir uyumlu açıda gönderiyor. Bu ne demek? Yani bu az önceki bahsettiğim o dördüncü ev temasındaki konularla alakalı bu bitiş, sonlanış, hata farkındalığı her neyse ya da atacağınız adım böyle uzun vadeli, hani gerçekten içinize böyle sine sine yavaş yavaş böyle hani e, ballandıra ballandıra yapacağınız ve bunun sonunda da hani çok da büyük böyle faydalar. Hani iyi ki yapmışım, iyi ki şu evi almışım, iyi ki şu sorunumu çözmüşüm, iyi ki şundan yardım almışım, iyi ki şu arabayı almışım diye hani gerçekten uzun vadeli ve sizi gerçekten de memnun edecek e, ve bununla alakalı gerçekten kendinizi keyifli ve rahat hissedeceğiniz bir dönem içerisine giriyorsunuz. Yani bu yapacağınız her konu neyse e, size uzun vadeli böyle karşınızda mükemmel fırsatlarla çıkacak ve sizi böyle temponuzu arttıracak ve iyi ki de yapmışım dedirteceğiniz bir e, olay silsilesi içine sokacaktır. Ama mükemmel bu. Neyse, bu ayın gündemi böyleydi. Dediğim gibi bundan sonra artık beraberiz. Ee, ben bir yere gitmiyorum. Siz de bir yere gitmeyin. Kanalıma abone olun. Yukarıda ve aşağıda linkler var. Nisan ayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.